Merhaba sevgili dostlar. Bugün tek başıma bir video yapmaktansa sevgili Zinet Şeren'i davet ettim. Benim öğrencim Başmaster, Atom Başmaster'ım sevgili Zinet Şeren aramızda. Önemli bir konuyu ele alacağız. Bakalım hangi konu? Onu Zinet Hanım'dan öğrenelim. Hoş geldiniz Zinet Hanım.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. İyisin.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim.
Süper.
E, bugünkü konumuz boğaz çakrası ve toplum önünde konuşma diye saptadık.
Hı hı. Evet.
Evet, o konuda biraz bilgilenmek istiyoruz. Evet, e, çakraların hepsi önemli tabii ki.
Hı hı.
Uyumlu ve dengeli çalıştıkları zaman e, mutlaka sonuçları e, çok e, harika oluyor. E, boğaz çakrası temel olarak hangi, e, neyi temsil ediyor?
İfadeyi temsil ediyor, evet.
İfade, ifadeyi temsil ediyor.
Konuşmayı temsil ediyor, kendini ifade etmeyi temsil ediyor. E, yaratıcılığını, özgün düşüncelerini e, açığa çıkarmayı temsil ediyor. Beşinci çakra e, önemli bir geçiş. Çünkü e, biliyorsun sen de kalp çakrası bir kapı. Kalp çakrasından sonra artık frekans daha da yükseliyor.
Evet.
E, ilk üç çakra daha dünya ile ilgili, dünyada olmakla ilgili, hani dünyasal e, işlerle ilgili olup e, ki onlar da önemli ama kalpten sonra artık beşinci boyut, beşinci çakra, Vishuddha, sonra üçüncü göz, tepe çakra, artık frekans e, ruhsal anlamda daha da derinleşiyor, güçleniyor. E, kendini ifade etmek, e, yaratıcılık, e, toplum önünde konuşmak, hiç tanımadığın kişilerin önünde rahatça konuşmak, e, bunları ifade ediyor. Tabii soracaksın sanırım nasıl bloke oluyor bu çakramız. E, ama hı hı.
Tabii. Bir de hangi alanlardan sorumlu yani bedenimizde, enerji bedenimizde? Hangisi tesir ediyor?
Tabii ki boğaz bölgesi. Sonuçta bu bölgeyi te, e, tesir ediyor. Bu bölgeden sorumlu. E, ve hani e, çok güzel bir dua var. E, zaman zaman kullanıyorum. Allah'ım boğazımdaki düğümleri çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Girdiğim her yere doğrulukla, dürüstlükle girmemi nasip et.
Evet.
Bu çok güzel bir dua gerçekten. O düğümler çözüldüğünde, ki bu düğümler geçmişte oluşuyor. Hı hı. Çocuklukta da özellikle oluşuyor. Yargılanmışlık, cezalandırılmışlık ve yok sayılmışlıkla oluşuyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Yetişkin oluyoruz. Genç kız, genç kadın, erkek, yetişkin erkek oluyoruz ama iş hayatında, orada burada, sosyal ortamlarda kendimizi rahat ifade edemiyoruz. Çünkü içimizdeki çocuk devrede oluyor ve boğazımız düğümleniyor.
Evet.
Bugün onunla ilgili de kısa bir uygulama da yaptıracağım düğümleri çözmekle ilgili.
Evet.
Boğazda düğümler oluşuyor, blokajlar oluşuyor.
Evet, onunla ilgili bize kısa bir e, meditasyon yaptıracaksın da ben e, Vishuddha e, olarak geçiyor biliyorsun Sanskritçe'de.
Hı hı. Hı hı.
Onun, evet, onun anlamı da şuymuş, ben bilmiyordum.
Vishuddha çakra.
Onun için sen biliyorsundur tabii ki.
Hı hı.
Saflaştırılma ve arındırılma olarak geçiyor.
Tabii.
Bir yerde de hocam kusma ve Dönüştürme olarak geçiyor.
Hı hı. Ha, ilginç, onu bilmiyordum bak, yani saflaştırılmış, arınmışlık sonuçta artık
Evet, evet. Hani kusmak herhalde bu ifade etme anlamında kullanılmış değil mi?
olabilir. Yani kusma tabii ki neden kusar bir insan? O safraları atar değil mi içindeki?
Evet.
E, boğazdaki o safraları atmak ve arınma. Yine bir nevi arınma.
Evet.
E, çünkü mesela e, beden bu tepkiyi verir. Kusmak da e, bazen e, arınma belirtisidir. E, onunla bağlantılı tabii ki.
Evet.
Arınma belirtisi.
Ve dönüştürme demek.
Dönüştürme.
Dönüş, dönüştürme o şekilde.
Evet. Negatifi dönüştürme.
Evet.
Negatif e, inançları, e, kalıpları e, dönüştürmekle, enerjileri dönüştürmekle alakalı. Dönüştüremediğimiz sürece zaten saplanıp kalıyoruz ve e, giderek kendimizi kapatıyoruz, ağırlaştırıyoruz.
Evet.
E, o zaman işte ses yaratımdır diyoruz biliyorsun bilgilerimizde. E, o sesi, özgün sesimizi açığa çıkaramadığımızda e, Yaradan'ın bize bahşettiği o ruhsal gücü de açığa çıkaramıyoruz. Beşinci boyutta, beşinci çakrada tıkanıp kalıyoruz. Üst çakralara, üçüncü göze, e, ajnaya ve sahasrara çakraya geçemiyoruz.
Ha, ulaşamıyoruz.
O birlik bütün.
Evet, ulaşamıyoruz.
Ulaşamıyoruz tabii. O birlik bütünlüğü deneyimleyemiyoruz.
Evet.
İstediğimiz kadar kök çakra güçlü olsun, karın çakrası güçlü olsun. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. İşte para kazanıyoruz. Başarı, tırnak içinde başarı sahibi oluyoruz ama bunların hepsi önemsiz demiyorum ama bu dünya ile ilgili.
Dünya.
Yani e, bedenimizi bıraktığımızda e, bize ne kadar e, kasada param vardı, ne, e, nasıl <clears throat> villan, evim var diye böyle bir, bir şey olmayacak. Yani ahiret dediğimiz yaşamda e, o ruhsal gücümüzü açığa çıkarmak önem kazanacak. O ışık varlığımızı açığa çıkarmak önem kazanacak. Çünkü bu beden senin de bildiğin gibi bir geçici bir giysi.
Evet.
O yüzden önemli bir e, kapı. Hani kalp de önemli ama e, gerçekten beşinci çakra e, bir boğazda önemli bir e, kapı.
Geçiş değil mi?
Geçiş kapısı tabii.
Geçiş, kapı, evet. Yani kök çakra çok önemli çünkü köklenmek için, ama bu da geçişi sağlıyor.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Geçiş sağlıyor. Bir de ifade ettiğimiz zaman karşıdakini dinleme olayı da çıkıyor değil mi? Dinleyip anlayabiliyoruz daha iyi. Değil mi hocam?
Evet, sadece konuşmak değil, dinleyebilmek de.
Evet. Evet.
Yani e, konuşmak bir meziyetse dinlemek de en az onun kadar önemli bir meziyet. Çünkü e, gerçek anlamda da dinlemiyoruz. Hep önyargılarla dinliyoruz. Hep kafamızdaki hikayelerle dinliyoruz. Ben mesela bazen işte öğrencilerime, <laughs> danışanlarıma böyle naifçe uyarıyorum.
Evet.
Ben bir şey söylerken soru soruyor, açıklama yaparken tak başka bir şey. Bir, bir dinle.
Hmm.
Ya madem bir soru sordun, cevabını dinle. Ee, ve kafanda bir şey olmasın. Gerçekten o cevabı dinle. Ama maalesef bu...
O da acaba kendimizi güvensizlikten mi kaynaklanıyor öyle araya girmek?
Hı hı. Olabilir. Evet, olabilir.
Değil mi?
Yani o da, o da ayrı bir konu tabii.
Evet.
Bugünün e, konusunu belki çok kapsamıyor ama o da ayrı geniş bir konu.
Evet. Anladım.
E, daha çok zihinden kaynaklanıyor. Yani zihinde olmaktan kaynaklanıyor.
Zihni.
O yüzden üçüncü seviye dediğimiz dinleme seviyesi nedir? Kişiyi o sözleriyle değil, O enerjiyle, hatta söylemedikleriyle bile arkadaki o kafasındaki o e, arka plandaki hikayeleriyle birlikte yargısızca dinlemek.
Hı, etkili.
İşte bu üçüncü seviye dinleme oluyor. E, nasıl konuşuyorsak yeri geldiğinde sükut, sessiz kalıp dinlemeye geçmek bu anlamda e, önemli. Yeri geldiğinde konuşmak ve yeri geldiğinde dinlemek, e, gerçek anlamda karşımızdakini dinlemek önemli.
Evet. Belki onu da yine bu çakramız tam çalıştığı zaman, yani devini yaptığı zaman onu da sağlayabiliyoruz o şekilde.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü artık o beşinci çakra, beşinci boyutu da ifade ediyor diyebiliriz ve hani beşinci boyutta artık zihin devreden çıkıyor.
Evet, doğru.
Anda oluyorsun ve zihinsizlik halinde olabildiğince olmaya başlıyorsun bu dünya planında.
Evet.
E, o zaman karşındakini yargısızca e, ol, olduğu gibi dinlemeye başlıyorsun.
Evet.
E, bu şekilde bir uygulama yaptıralım.
Evet. Ama hocam bloke olduğu zaman ha diyorsun.
E, hı hı.
Evet, zaten onları da bir dile getirdi.
Evet, blokajlar, blok, blokajlar çocukluktan geliyor.
Böyle, evet, dengesini nasıl bozuyoruz işte? Evet.
E, sen konuşma, sen anlamazsın, saçmalama, e, çocuksun, ne kadar saçma konuşuyorsun. Bu tür ebeveyn e, dikteleri, toplumsal baskılar, efendim ilkokul, şanssız bir ilkokul öğret, tabii öğretmenlerimizin önünde saygı eğiliyoruz ama yani e, bilinçsiz bir ilkokul öğretmenine rastlamak ve cezalandırıcı çok otoriter bir öğretmene rastlamak, bu hep küçük çocuğun içindeki o kendini ifade etme gücünü hep kapatıyor, hep kapatıyor.
Mutlaka. Engelliyor.
E, sonra soruyu bildiği halde cevap vermiyor. Çünkü cezalandırma ve yanlış bir şey söyleme kaygısı, korkusu oluyor. E, büyüyor, büyüdüğünde de e, insanların içinde rahat konuşamıyor.
Evet.
Kendini ifade edemiyor. En önemli etkiler bunlar. Yargılanma ve cezalandırılma korkusu, kırma ve kırılma korkusu.
Korkusu.
İkisi de madalyonun bir yüzü aslında. Bunlar en önemli e, bu çakrayı bloke eden inançlar olarak önümüze çıkıyor bizim.
Etki inançları çıkıyor. O zaman bu düğümleri nasıl çözeceğiz hocam? Şimdi <laughs> bize göster.
Evet, e, hızlı ve etkili bir çalışma yaptıralım bu anlamda. E, rahat bir şekilde ben şöyle döneyim. Hı. Rahat bir şekilde oturuyorsunuz arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste rahatladığını hisset ve dikkatini iki kaşının ortasına yönelt. Üçüncü göze. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek büyüyor, güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Ve sen giderek derinleşmektesin. Duygularla, bedenle tam bir bağlantıya geçmektesin. Ve şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalya Atalya. Ellerinden avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve boğaz bölgesinde yoğunlaşıyor. Boğazındaki düğümlerin hızlı bir şekilde çözüldüğünü hisset. Blokajlar çözülüyor. Ve sen de ağızdan derin nefesler alıp ver ve serbest bırak. Bırak çözülsün ve o duayı hatırla. Allah'ım boğazımdaki düğümleri çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Girdiğim her yere doğrulukla, dürüstlükle girmemi nasip et. Boğazındaki düğümler çözülüyor ve sen hiç tanımadığın ortamlarda, hiç tanımadığın kişilerle rahatlıkla konuşmaktasın, kendini ifade etmektesin. Bir toplantıda sana söz verildiğinde korkusuzca, kaygısızca kendini ifade etmektesin. Kendini bu şekilde görmeni istiyorum. Belki büyük bir kalabalığın önünde, belki bir iş toplantısında, belki bir sosyal ortamda ilk kez girdiğin bir yerde kendini rahat bir şekilde ifade etmektesin. Çok güzel. Altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalya. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Maksimum fayda sağlamak için yirmi bir gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Değerli geri bildirimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.